Gülendam, annem gel hadi gidip bir banyo yapalım.
Hem bak üstünü başını da değiştirirsin.
Hı hı. Ben de yardım ederim.
Gülendam,
Temizlendim bile.
sen iyi misin?
İyiyim. Ferdi sağ olsun. O kurtardı beni.
Emir abi biz babama gidiyoruz ziyarete.
O iyi mi?
İyi çok şükür. Yetiştirmişler hastaneye.
Onu hastaneye yetiştirmişler. <laughs> O da iyi.
Kızım çok şükür sen de iyisin.
Ben iyiyim anne. Ben iyiyim. Ben hep bir şekilde iyiyim zaten. Merak etme.
Abla yapma böyle.
Beni aramaya bile çıkmadın Mehmet. Zeynep için adam bıçakladın. Benim için dışarıya bile çıkmadın öyle mi?
A- abla çıkmayın dediler.
Gülendam, olur mu öyle şey? Biz seni çok merak ettik.
Öldük kızım meraktan biz öldük. Elimiz ayağımız tutmadı.
Emir abin seni bulmak için yeri göğü inletti Gülendam diye.
İnletmiştir. Herkes bulunduktan sonra en son bir inletmiştir değil mi?
Gülendam sen de bu evin kızısın.
Değilim. Emirhan. Değilim. Ben bu evin kızı değilim. Ben bu evin kızı olsaydım beni o evin Ferdi'si kurtarmazdı. Sen kurtarırdın. Ama kurtarmadın. Sen Zeynep'i kurtarırsın. Mehmet'i kurtarırsın, Esma'yı kurtarırsın ama beni kurtarmazsın. Ben dış kapının dış mandalıyım, ben bunu biliyorum zaten. Ama önemli değil. Aylardır Zeynep olayları yüzünden. <laughs> Sinirlerim zaten tel tel oldu benim. Oradan oraya boş bavul gibi savrulmaktan ben de yoruldum. Ben o evde de sığıntıydım.
Burada da öyleyim. Ya ben sadece Zeynep'in cadı ablasıyım. Ben bunun farkındayım ama ben de genç kızım ya. Öyleyim. Tamam, onlardan birazcık farklıyım ama bunları hak edecek ne yaptım ben ya?
Gülendam, bu Volkan'ın çirkinliği.
Elif hocam, ben size ilk günde söyledim. Şimdi de söylüyorum. Bu hikayede kurtulan biz olmayacağız. Eminim birisi yanacaksa o da ben olacağım çünkü ben zaten kimsenin umurunda bile değil.